Ben bunu oynayacağım.
Ne yapıyorsun Adem Bey?
Ne yaparsın? Bugün seraya bakacağım.
Seramıza mı bakmaya gidiyorsun?
iki üç gündür bakmıyoruz. Donmuş da olabilir.
Don, evet bayağı don.
Donmadıysa biraz yeşillik toplayacağım.
Evet hadi.
Toplayalım değil mi?
Vallahi ta depoda bile sular neyin buz tuttuğuna göre inşallah donmamıştır.
Buradan görüldüğü itibariyle donmamış. Güzel hanım. Kararmış ama biraz.
Bugün hava çok güzel. Onun üzerine eridiyse de kanattı bu sefer elim, acıttı. Bu sefer çok hırslanmış. Niye tonton böyle yaptı bugün?
Evet, özlemiş.
Evet ben birkaç gündür bakmadığım için, bak çıkamadığım için.
Bak tonton.
Adem Bey baktı ama beni ayrı seviyor herhalde demek ki.
Peşin peşin. Peşin peşin anlaşalım. Sakın buraya girme.
Durur mu sence?
Durur herhalde ya. Bilmiyorum ki. Benim lafımı dinlerse durur. Dinlemezse durmaz.
Kazların sesine bakıyor. O onlara havlıyor. Heh?
Ne var ne?
Evet, görünüşte hiçbir şey yok.
Oo, mis gibi mis.
İyi, çok şükür.
Şimdi üstümü ıslatmadan girebilirsem içeriye.
Hadi bakalım.
İyi de çamur var hani gel. İçerisi gayet sıcak. Üşüdüysen gel. Ee, sadece biraz maydanozlarımız
Telefonla geçebilirsem.
şöyle dere, terelerden taze taze alalım.
Nigar Hanım yumurta haşladım ya.
Tamam, hemen haşlarım.
Yumurta haşlayalım. Bunun için ekmeğe dürelim.
Patates haşlıyordum ama onu da yaparım yanına.
Ha. Tamam. Ben yumurta istiyorum.
Tamam.
Patates çocuklar yer.
Tamam.
Anlaştık.
Hı hı.
Sağ olasın.
Gayet de iyiler vallahi, ben korkuyordum.
Evet.
Dondu ki her yer buz gibi. Eksi kaçtı Adem Bey?
Eksi on, on yedi falan vardı dün.
Değil mi?
Dereotu da toplayayım mı Nigar Hanım?
Topla. Toplandıkça tazeleniyor.
Evet. Şöyle kenardan iri yapraklarını alayım. Ortadan yeni yapraklar versin. Böyle kenardan kenardan alırsak arkadaşlar taze taze sürekli çıkar.
Evet.
Herhalde Ramazan oruçta da bunlardan yeriz Nigar Hanım bu sene.
İnşallah aynen.
Hı hı. Yoruldun mu? Sesin yorulmuş gibi duruyor.
Yo. Birkaç gündür pek iyi hissetmiyordum kendimi.
Evet, hele şükür iyileştin bugün biraz.
Evet. O yüzden video da atamadık.
Kaç kaç gündür kendine bakıtıyorsun bize bakalım.
E, sağ olun aynen.
Yeter değil mi bu kadar tere?
Yeter yeter.
Şuradan birkaç tane yeşil soğan alalım. İyi ki de
Öbür ıspanağın içindekiler iyi büyümüş ama.
ya şimdi çamur ya, iki tarafa da girmek istemiyorum.
Değil mi? Evet.
Bunlardan alayım şöyle yetecek kadar.
İçi çamur değil de dış tarafı.
Aynen. Nigar Hanım, lahanalar bayağı büyümeye başladı biliyor musun?
Efendim.
Bak bak.
Evet evet.
Tamam, bürümüş.
Akşama salata yaparız olmazsa.
Tamam. Biraz da kıvırcık alayım. Şu taraftan şöyle geçeyim. Şeyde beni buradan bakıyor, içeri gelmiyor uğraşıyor.
Kuzukla. Tonton evet.
Evet.
<laughs> Geziyor dıştan görünüyor.
Tonton Bey hiç kusura bakma, içeri girmek sana yasak. Sen girince tarumar ediyorsun ortalığı. Burada da ekşi otlarımız var. Şimdi ekmeğin arası da güzel olur bu.
Evet. İyi, bu kadar donu atlattıysa zaten bundan sonrasına da bir şey olmaz inşallah.
Allah'ın izniyle bir şey olmaz Nigar Hanım.
Evet.
Bu sene yeşillik sıkıntımız.
Ya sanırım donsa da geri eriyor. Bir şey olmuyor herhalde. Ama yok, bazı şeyler kararıyor.
Hani diyorsun ya, e, kararan şeyde yukarıdan damlayan sular yapıyor sanırım.
Heh, aynen onlar herhalde. Soğuk damlayan sular leke leke kararmıştı geçen gün baktığımda. Ben çıkayım mı Adem Bey?
Şöyle yaprak, sen çıkabilirsin. Ben şöyle birkaç yaprak marul alayım geliyorum.
Tamam. Bey, sofrayı hazırladık.
Efendim Nigar Hanım. Nigar Hanım sofrayı hazırladım da
Ben de geldim.
Evet.
çay bana kaldı. Ben çayları dökeyim.
Ne gibi?
Her zamanki gibi çay bana kaldı.
Evet.
Ee,
Soba tarafına sen oturunca
Aynen, o baş köşe o taraf senin yerin olduğu için.
çay, çayları dökeyim.
Tamam.
Ondan sonra oturalım, afiyetle yiyelim, sohbetimizi edelim.
Ee, bu arada geçmiş olsun Nigar Hanım.
<laughs> Teşekkür ederim arkadaşlar. İki gündür rahatsın diye video da gelmedi.
İki gündür Nigar Hanım izindeydi arkadaşlar.
Evet.
Nasıl oldum böyle?
Nigar Hanım
<laughs> İyi
Güneş
izinli olunca biz
oldun.
geliyor gözüme.
de yalnız kaldık.
Güneş engelliyorsun.
Zehracığım bardağını uzatır mısın?
İki üç gündür don çekiyorsunuz oğlum. Don bir hava var. Buz. Şimdi sıcaktan rahatsız oluyorsun.
Yok, güneş şuradan yanlarımdan gözüme gelince gözüme aldım işte şöyle aldım.
Şu an soba bile yanmıyor burada.
Evet.
Sıcak değil de gözlerime gelince güneş ya.
Arkadaşlar yapılışını çekip atamadım.
Ben yaptım da o yüzden çekemedi Nigar Hanım.
Fazla ayakta kalmayayım diye. Soğan kavrulunca patatesini koydum. Biraz baharat koydum. Biraz da tereyağı koydum.
Nigar Hanım bu yemeğin adı ne?
O kadar.
Adı ne bu yemeğin?
Patates biz e, piyaz diyoruz köyde.
Hmm.
Kavurma da deniliyor.
Soğan.
Evet, eline sağlık.
Haşlanmış patates.
Çıkar şunu kafanda ya.
Gel.
Sıcaktan yanıyor oğlum. <laughs>
Bu sıcakları biraz dışarı çık otur hadi madem öyle.
Yok.
Evet.
Aa, Zehra Hanım bugün çok acıkmış anlaşılan.
Evet.
Direkt aldı.
Evet.
Hiç biz...
Aa.
Evet, direkt başladı Zehra yemeğe.
Bir de çayımın tadına bakayım.
Patatesi çok seviyor ama Zehra.
Anne şeker
Kızartmasını da bunu da değil mi?
Arkadaşlar bunlar organik. Patatesleri de zaten arkadan sökmüştüm. Diğer videoda gördünüz.
Evet, biraz evet. Biraz önce de seradan almıştık arkadaşlar.
Evet. Evet. Bu, bu ne diyorlar bu? Ekşi otu. Ben ekşi otu biliyorum. Nigar Hanım başka bir şey diyor.
Kula.
Kuzu kulağı diyorlar bazıları.
Kuzu kulağı.
Ben de başkalarının yalancısıyım.
Evet. Bunlar kıvırcık, marul,
Evet.
dereotu var, soğan var.
Sabah Adem Bey hem serayı kontrol edeyim dedi, hem biraz e, toplayayım dedi haşlanmış yumurtanın yanında yerim diye.
Gece, gece çok soğuk oluyor.
Evet.
Donmuşlar mı diye baktım, donmamışlar.
Akşam üzeri başlıyor sanırım değil mi?
Evet. Ee,
Bugün daha çatının sarkıkları hatta azar azar duruyor daha.
kedimizle köpeğimizi e, kapalı mekanlara koyuyoruz ki üşümesinler diye.
Sıcak, evet.
Aslında gösterseydik oraları Zehra'ya, şey Nigar Hanım.
Kalorifer kazanımız,
Hı?
Nerede?
e, Tonton'un yerini göstermiştim.
Hı hı.
E, kediye de Agami'ye de kalorifer kazanımız zaten soba gibi onun yanına yer ayarladık.
En sıcak yeri. Sabah gittik çıkası gelmiyor dışarıya.
Yuvalarında bile bırakmadık, evet. Sarkıkları görebilirse arkadaşlar da.
Şeker, Zehra Hanım buyur şeker, şeker.
Çektim ama.
Hı.
Daha çoktu.
Evet, orada tüm sarkıklar var. Halen daha var da daha çoktu.
Evet.
Sanırım bir karıştan fazlaydı sarkıklar.
Bu kadar vardı.
Değil mi? Evet.
Ee, çatı küçük olduğu için ancak o kadar olur. Ama bayağı uzamış. Altına geçerken dikkat edin çocuklar.
Evet. Bugün eriyor çünkü bayağı düşebilir.
Aynen. Nigar Hanım acıktın mı?
Güneş de bayağı dokunduruyor bugün.
Sen acıkmadın mı?
Biraz sonra yiyebilirim. Siz devam edin.
Hmm. Zehracığım ya. Rica etsem tuz getirir misin? Annen tuz e, yumurta haşlamış ama tuz getirmemiş.
Aa, evet, unuttum ya.
Zehra getirir.
Patatesin tuzu yerinde mi?
Dur bakayım.
Onunki de az biraz.
Az mı?
İyi. Bu yeter Yusuf.
Sen, oğluma aldanmayalım.
İyi, yeter.
Oğlum çünkü çok tuzlu seviyor.
Yeter Yusuf. Çünkü fazla tuz zarar. Tansiyon yapar, işte kolesterol yapar, yapar da yapar.
Evet. Buradan mis gibi hava gibi görünüyor. Soba gibi sıcaklığını hissedince güzel camdan.
Ama mis gibi hava var.
Ama dışarıda da evet güneş değdiriyor bugün.
Yani manzaramız güzel. Yazın şu güllerimiz de bir açarsa.
İnşallah yazın daha güzel oluyor, evet.
Evet. Yazın aşağıda yapıyoruz kahvaltıları.
Yazın işlerin de başlıyor.
Hı hı.
Bahçe işleri.
Sorma ya. Yani <laughs>
Ama keyifle yapıyorsun ya, zor olmuyor.
küçük bahçe zaten.
Aynen, keyif olarak olacak kadar olduğu için.
Şimdi bahar geliyor. Şu asmaları budamak lazım.
Sadece çimlerin, evet, budama işlerin sürekli istiyor.
Ee, şu şimdi bir ay sonra falan budamaya başlarız asmaları. Bazı ağaçların yerleri değişecek, onları değiştireceğiz.
Evet. Adem Bey bir iki
Ee,
Bir sürü iş var burada.
ortaya ağaç dikelim diyoruz ama Adem Bey'le.
evet ben dikelim diyorum.
Onları düşüneceğiz.
Biraz şöyle değişik.
Benim işimi zorlaştırıyorsun ama çim biçme işini.
Aa, değil mi? Evet.
Değişik.
Çok döne döne gidiyorum sonra.
İyi, ne yapacaksın? Herkesin her şeyin zorluğu var.
Yani ama gölgesinde oturulur, güzel olur diye düşündük
Yusuf meyve mi
Oturduk ya.
babanla.
dikelim, çam cinsi mi dikelim?
Meyve. Meyve.
O zaman bahçede olmayan meyvelerden dikmeye çalışalım.
Meyve. Evet, aynen. En iyisi olur.
Ee, ben bir şey de düşünüyorum. Kivi düşünüyorum. Kivi. Deneyeceğiz.
Kivi olur mu?
Bilmem.
Muz muz muz.
Trab Trabzon'da
Deneyelim.
Muz muz bak sen
Muz
oluyorsa muz muz.
yaz meyvesini yaz e,
olmaz burada.
Muz olmaz değil mi orada?
iklim olacak yerde.
Ya burada muz olmaz. Bir tane narımız var.
Evet, nar demek ki soğuğa dayanıklıymış.
Ee, evet.
O yüzden buralarda da oluyor.
Yani yarın yemek soğudu ya. Karnımız aç.
Afiyet olsun. Ben de bekliyorum zaten.
Evet.
Adem Bey dedim herhalde fazla <laughs> uzatmaz.
Bugün konuşasım geldi.
Veda eder. Evet, bugün konuşası var.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Nigar Hanım orada çok acıktı bekliyor.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Görüşürüz.
Böyle oldu.